Virüslerle mücadelemiz zor olmuş oluyor. Tatlı tatlı sevimli ev köpekleri var değil mi? Göz rengi, saç şekli, kan grubu. Merhaba sevgili gençler. AYT'nin ve 12. sınıfın son konusu olan canlılar ve çevrenin tek videosuna hoş geldiniz. Bu videoyu izleyerek öğrenmesi kolay olan bu konuyu yaklaşık 20 dakikada birlikte halletmiş olacağız. Bu video içerisinde dikkat etmeniz gereken yerleri söyleyecek olursam tanımsal kavramlar var. Varyasyon gibi, modifikasyon gibi ya da doğal ve yapay seçilim gibi. Oralara bakmanızı istiyorum. O kısımlara bakarsanız, hatta bu konuyu birkaç defa okursanız çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hadi gelin başlayalım. Canlıların yaşamları boyunca etkileşimde olduğu canlı ve cansız faktörlerin tümüne çevre diyoruz, tamam mı? Şimdi çevrede bu cansız ve canlı faktörler nedir diyecek olursak, cansız faktörler toprak, iklim, pH, sıcaklık diyebiliriz. Canlı faktörler ise üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar olarak karşımıza çıkmış oluyor. Biz burada çevre şartlarının canlılığına etkisini işlemiş olacağız. Bu çevre şartlarının da değişmesine bağlı olarak canlılar da cansızlar da etkilenebiliyor. Özellikle bunu da söylemek istiyorum. Şimdi varyasyonla ilk olarak başlıyorum. Aynı tür canlılar arasında meydana gelen farklılıklara biz varyasyon adını veriyoruz. Bu kalıtsal da olabilir, kalıtsal olmayabilir, tamam mı? Mesela saçımızın düz olması, kıvırcık olması ya da ten rengimizin açık koyu olması, işte bunlar varyasyondur diyebilirim. Dediğim gibi kalıtsal olabiliyor, olmayabiliyor. Kalıtsal olmayan varyasyonlara modifikasyon adını vermiş oluyoruz. Kalıtsal olanlara bakacak olursak ilk olarak bunlar döllenme, mayoz ve mutasyon sonucunda meydana gelir ve bunlar yavru döllere aktarılır. Yani nesiller boyunca devam ettirilir diyebilirim. Mesela örnek verecek olursak göz rengi, saç şekli, kan grubu ya da dil yuvarlayıp yuvarlamama durumu da bu kalıtsal olan varyasyonlardır diye ifade edebilirim. Kalıtsal olmayan varyasyonlara gelecek olursam da bunlar genlerde bir değişiklik meydana getirmeyip genin işleyişinde bir değişiklik meydana getirmiş oluyor. Yani mesela hemen örnek vereyim şöyle. Şimdi benim ten rengim beyaz, tamam mı? Ben bronzlaştığım zaman ten rengim koyulaşır. Benim çocuğum bronz renkli mi doğar? Hayır, değil mi? Genetiğimi değiştirmedim. Genin yapısını değiştirmedim. Sadece işleyişini değiştirmiş oldum, değil mi bronzlaşarak? Ya da ben yemek yiyip çok kilo alırsam benim çocuğum obez mi doğar? Hayır. İşte bu nedenle buradaki olaylar kalıtsal olmayan varyasyonlara örnek olmuş oluyor. Ya da mesela şöyle düşünelim. Spor yaptık, bayağı kaslı olduk diyelim ki. O zaman bizim çocuğumuz kaslı kaslı mı doğar? Hayır, değil mi? Bunların hepsi kalıtsal olmayan varyasyonlardır. Yani bunlar genin yapısında bir değişiklik meydana getirmiyor da işleyişinde değişiklik meydana getirmiş oluyor. Biraz önce ben sana kalıtsal olan varyasyonları anlatırken onlara sebep olan, yani kalıtsal varyasyona sebep olan etmenlerin mayoz bölünme, döllenme ve mutasyon olduğunu söylemiştim. Şimdi mutasyon kavramına birlikte bakalım.
DNA'nın nükleotit dizisinde meydana gelen kalıcı değişikliklerdir diyebiliriz. Şimdi ilk önce bu bireyin kendisini etkiler. Eğer eşey ana hücresinde meydana gelen bir mutasyon varsa bu da nesilden nesile aktarılmış olur. O nedenle vücut hücresinde kişinin bir mutasyon olduysa o yavru bireylere aktarılmazken eşey ana hücresinde bir mutasyon meydana geldiyse kalıcı olduğunu ve yavru bireylere aktarılabildiğini ifade edebilirim. Tamam mı? Şimdi şunu düşünmemiz gerekiyor. Hemen örnek vereyim burada. Mesela ultraviyole ışına maruz bırakıldığında derimde böyle kahverengi bir leke oldu diyelim ki, tamam mı? Çocuğumun elinin burasında da kahverengi bir leke olur mu? Olmaz, tamam mı? Çünkü bu vücut hücresinde meydana gelen bir değişikliktir diye ifade edebilirim. Ama eşey ana hücresinde meydana gelen bir mutasyon olursa kesinlikle o yavru bireye de aktarılmış olacak. Mutasyonların çoğunun zararlı olduğunu ancak yararlı mutasyonların olduğunu da unutmayınız. Mutasyona sebep olan etmenlere mutajenler diyoruz. Bu mutajenler de ultraviyole ışınlar, virüsler ya da radyasyondur diye ifade edebilirim. Burada virüsler kısmına biraz antiparantez açmak istiyorum. Çünkü mesela şöyle düşünelim. Virüsler çok hızlı mutasyona uğrayabilen böyle canlı ve cansız arası geçiş formunda olanlar değil mi? Niye canlı ve cansız arası geçiş formu dediniz hocam? Niye canlı demediniz ya da cansız diyemediniz
Diyecek olursan da bunu
bölüyorum ama videomu beğenmeniz ve kanalıma abone olmanız benim için çok önemli. Yorumlarınızı da bekliyorum. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler.
EYT kısmında işlemiştik çok iyi bir şekilde. Virüslerin
Canlılara benzeyen özellikleri ve cansızlara benzeyen özellikleri vardı. Ve özellikle DNA ve RNA bir arada bulunmadığı için biz virüslere canlı diyemiyorduk. Ya DNA'sı vardı bunların ya da RNA'sı vardı. O nedenle böyle canlı ve cansız arası geçiş formu demiş oldum, tamam mı? Şimdi virüsler çok hızlı mutasyona uğrayabiliyorlar. Yani çok hızlı bir şekilde kimlik değiştirebiliyorlar. O nedenle bizim virüslerle mücadelemiz zor olmuş oluyor. Mesela bunu koronavirüsten düşünebilirsin ya da bir kanser hastalığından da düşünebilirsin. Kanser de bir virüstür. Bu nedenle kanser hastası olan kişi hastaneye gittiğinde ilaç aldığında ilk önce o aldığı ilaç virüslere etki eder. Ancak virüsler o ilacı algıladığında hemen kimlik değiştirir ve direnç kazanır. Bu nedenle artık o ilaç o virüslere etki etmez. Bu nedenle virüslerin çok iyi bir mutajen olduğunu da bilmenizi istiyorum. Devam ediyorum seçilim uygulamalarından. Doğal seçilimle başlayacağım. Doğal seçilim adı üzerinde kendiliğinden olacak. Yani bunun olabilmesi için ilk önce ortamda dirençli ve dirençsiz canlılar olması gerekiyor. Bir popülasyonda meydana gelen kalıtsal varyasyonlar ile ortamdan dayanıklı ve dayanıksız bireyler bulunmuş oluyor.
O nedenle o bireylerden dayanıklı olanlar yaşamına devam ederken dayanıksız olanlar yitip gidiyor. İşte bu olaya doğal seçilim adı verilmiş oluyor. Yani kendiliğinden oluyor aslında biraz bu. İnsan müdahalesi burada yok, tamam mı? Doğal seçilim sonucunda hani dayanıklı olanlar hayatta kalıyor ya. Bu nedenle doğal seçilim sonucunda bireyler daha yüksek bir oranda üreme şansına sahiptirler diyebilirim. Ve ortama iyi bir şekilde adapte oldukları için de bu nedenle hayatta kalmaları da daha fazla olmuş oluyor bu aşamadan sonra artık. Adaptasyona geliyorum. Adaptasyon doğal seçilimin sonucunda oluşur ve kalıtsaldır ve bu nedenle de yavru bireylere aktarılır. Yani adaptasyon nedir diyecek olursak bir canlının hayatta kalma ve üreme şansını artıran özelliklerdir diyebilirim. Bu özellikler taklit etme, yapısal ve davranışsal korunma şeklinde olabilir. Tamam mı? Hemen örnek verecek olursak develerin hörgüçlerinde yağ depolamaları aynı zamanda metabolik su açığa çıkarmalarına da sebep olacağından dolayı onların çöl hayatlarında hayatta kalmalarını sağlayan bir adaptasyon olmuş oluyor. Bukalemunun da bulunduğu ortama göre renk değiştirebiliyor olması hem avcısından korunmak için hem de kendisi avlanmak için yaptığı adaptasyonlardan biridir diye ifade edebilirim. Mesela bitkileri düşünecek olursak bitki biyolojisini zaten yeni işledik. Nemli bölge bitkilerinde böyle yaprak ayası nasıldı? Genişti. Çünkü terleme daha iyi yapılabilsin diye böyleydi. Ama kurak bölge bitkilerinde yaprak ayasının dar olduğunu ifade etmiştik. Bu da o bitkinin oraya uyum sağlamasıyla alakalı olan bir durumdur diyebilirim. Kalıtsaldır, unutmayalım. Kutup hayvanlarının vücut çıkıntılarının küçük olmasını da buna örnek verebiliriz. Adaptasyona örnek verebiliriz. Mesela kutup tilkileri böyle sevimli sevimli olsun diye böyle minicik burunlu minicik kulaklı falan değil. Vücutlarındaki ısıyı daha az uzaklaştırmak için yaptıkları bir adaptasyondur. Bu nedenle soğukta iyi bir şekilde korunarak hayatlarına devam etmiş oluyorlar. Bu adaptasyonlara mimikriyi de örnek verebiliriz. Mimikriyi de ben sana 35. gün içerisinde anlatmıştım. Av avcı ilişkisinin altındaki başlığa bakarsan da mimikrinin ne olduğunu örnekleriyle birlikte detaylı bir şekilde görmüş olacaksın. Yani mimikri dediğimiz olay neydi? Hatta orada komik bir şekilde anlatmıştım sana. Mimkiri diyorduk biz buna eşimle. Doğrusu mimikri ama, tamam mı? Biz sadece kendimizi uydurduğumuz bir şeydi bu. Mimikri dediğimiz canlının mesela bir ağaç kelebeğini düşünelim. Ağaç kelebeği ağacın renginde olmuş oluyor. Bu nedenle kelebeğin o ortamda diğer canlılar tarafından böyle ayırt edilmesi zorlaşmış oluyor ve kelebek hayatına devam edebiliyor. İşte mimikri bu demek. Yani kendini savunma demek. Ama sadece bunun için mi yapar? Hayır. Kendisi avlanmak için de bu davranışı yapmış olur. Yani gizlenmiş gibi oluyor diye ifade edebilirim. Yapay seçilime geliyorum. Yapay seçilimde insan eli olmuş olacak. Doğal seçilimde insan yoktu. Burada insan var. İnsanlar tarafından istenilen özellikte olan bireylerin seçilerek yeni özelliklerin nesiller boyu aktarılması yapay seçilim olayıyla sağlanmış oluyor. Mesela burada biz yapay seçilim uygulamalarıyla yeni bitki ve Hayvanlar elde etmiş oluyoruz. Örnek üzerinden sana anlatmak istiyorum. Yabani hardalımız var. Bu yabani hardalın herhangi bir yapısını seçerek biz farklı bitkiler elde etmiş oluyoruz. Mesela çiçek tomurcuklarından karnabahar, kökünden alabaş, yanal yaprak tomurcuklarından Brüksel lahanası, uç yaprak tomurcuklarından lahana, çiçek tomurcukları ve köklerinden brokoli, yapraklarından da mangır bitkisini elde edebiliyoruz. Yani baktığımız üzere bir tane bitkiden farklı birçok bitki elde ettik mi burada? Evet. İşte bu insanların yaptığı bir olay olduğu için bu olaya biz yapay seçilim adını vermiş oluyoruz. Yani yapay seçilimde insan eli olduğu için doğal seçilimde olduğu gibi dayanıklı dayanıksız olayı önemli değil. İnsanların buradaki ticari amacı önemli diyebilirim. Yani insanın kendi kanaati önemli burada. Anlaştık mı? Yapay seçilimle bu şekilde ifade edebilirim. Kapgeç bilgisi olarak da zaten doğal seçilimin kendiliğinden olduğunu, yapay seçilimde ise insan eli olduğunu ifade etmiş oldum. Şimdi bakteriler de virüsler gibi doğal ve yapay seçilime uğrayabiliyor. Bakterilerin çok fazla çeşidinin olduğu ve bunların çok hızlı bir şekilde mutasyona uğrayabildiklerini unutmamanı istiyorum. Bir de şimdi böyle çok hastalıklar yaygınken birkaç bir şey söylemek istiyorum. Biz viral bir hastalığa yakalansak, mesela bir grip olsak, viral bir grip olsak, antibiyotik içsek o bize iyi gelir mi? Gelmez, değil mi? Çünkü biz bunu TYT kısmında işlemiştik. Virüslerin enzim sistemi olmadığı için antibiyotikler onlara etki etmiyordu. O zaman ben bakteriyel bir grip olursam ancak antibiyotik kullanabilirim. Ama tabii ki de bunun kararını kim verir? Doktor verir. O nedenle kafamıza göre antibiyotik kullanmıyoruz. Bakteri kökenli bir hastalık geçirdiğimizde hemen antibiyotik kullanmamalıyız. Çünkü yanlış kullanmamız, kullanım süresine dikkat etmememiz antibiyotiklere karşı bakterinin direnç kazanmasına sebep olur. Direnç kazanması demek de bakteri için iyi bir şey, bizim için kötü bir şey demektir. Yani o bakterinin bizi hala hasta etmesi demektir. Tamam mı? Hemen örnek üzerinden sana anlatmak istiyorum. Benim vücudumda A bakterisi olsun, tamam mı? Ben antibiyotik içmeye başlayayım. Antibiyotiği içmeye başladıktan belli bir süre sonra benim vücudumda iyileşme başlayacak. Ancak şöyle dikkat etmem gerekir. Antibiyotiğe dirençli olanlar da var benim vücudumda, olmayanlar da var. O nedenle dirençli olmayanlar ölüp gidecek, dirençli olanlar yaşamına devam etmiş olacak. Antibiyotiği düzenli kullanmaya devam edersem o bakteriye etki edecek. Ancak düzenli kullanmazsam, mesela diyor ki 12 saatte bir kullan. Sen 12 saatte bir kullanmayıp 11 saatte kullanırsan ya da 13 saatte bir kullanırsan işte o zaman bakterinin direnç kazanmasına sebep olursun ve bakteriler de hızlı bir şekilde ürediklerinden dolayı o bakteri seni hala hasta etmeye devam eder. O nedenle kullanım zamanlarına dikkat etmemiz gerekir. Bilinçsiz şekilde antibiyotik kullanmamamız gerekir diye ifade etmiş olayım. Peki hangi antibiyotik bize etkili, onu nereden bileceğiz? Tabii ki de doktorlar bunu antibiyogram testiyle bilebiliyorlar. Ama her zaman bu testi uyguluyorlar mı bize? Uygulamıyorlar. O nedenle geniş spektrumlu antibiyotikleri veriyorlar ki bu nedenle birden fazla bakteriyi öldüreceklerini düşünüyorlar. Şimdi Bu antibiyogram testi nasıl yapılır? Gel birlikte ona bakalım. Besi yerine bir bakteri ekimi yapılır. Yani boğazdan bir kültür alınır. Böyle kulak çöpü gibi bir şey düşün. Böyle gı diye ağzın içinde çalkalandıktan sonra alınır o. Petri kabına bir ekim yapılır. Daha sonra bu ekim yapıldıktan sonra yani petri kabına şöyle onu sürecek, tamam mı? Bunu sürdükten sonra da antibiyotik emdirilmiş böyle diskler var. O besiyerinin belli bölgelerine o diskler böyle böyle konuluyor, tamam mı? Eşit aralıklarla konmuş oluyor. Daha sonra bakterinin üremesi için bekleniyor. Beklendikten sonra en geniş halkaya sahip kısımda bakterinin olmadığı ya da daha az olduğu görülüyor. O zaman ne düşünülüyor biliyor musun? Aa, o zaman şu antibiyotik benim hastalığımı iyi edecek antibiyotik diyerek kişiye bu antibiyotik verilmiş oluyor. Tamam mı? Bu şekilde yapılmış oluyor. Biz de üniversitede bu çalışmayı yapmıştık. Gerçekten heyecanlıydı bizim için de. Çünkü daha önce görmediğimiz bir şeydi. Farklıydı yani, güzel anılardan biriydi. O zamanlara gitmiş oldum şimdi. Hemen devam ediyorum pestisit ve herbisit kavramlarıyla. Pestisit, istenmeyen bitki, mantar, böcek ve mikroorganizmaları yok etmek için kullandığımız ilaçlara pestisit adını vermiş oluyoruz. Bunları kullanırken de kesinlikle dikkat etmeliyiz ve aldığımız kişiye de dikkat etmeliyiz. Nasıl ilaçları bize doktor yazıyorsa bunları alacağımız kişiler de ziraat mühendisleri olmalı ya da mikroorganizmaları öldürecek bir ilaçsa eczaneler olmalı demem gerekir, tamam mı? Çünkü onlar bize doğru ve gerektiği ilacı verirler. Biz böyle sokaktan geçen Mehmet Ağa, ay ben şunu kullandım, bu iyi geliyor dediğinde onu kullanırsak toprağımıza zarar verebiliriz, başka canlılarımıza da zarar verebiliriz. O nedenle dikkat, dikkat, dikkat. Herbisite gelecek olursam, istenmeyen bitkileri yok etmek için kullanılan ilaçlardır. Yabani otlara karşı yapılan mücadelede herbisitler kullanılmış olur. Yani bir tarlamız var. Tarlamızda böyle yabani otlar çıkmasın diye gübre kullanabiliriz. Ama bunu da tabii ki de dengeli ve olması gerektiği şekilde kullanmamız gerekir. Kullanılan pestisit ve herbisitlerin zamanla etkilerini kaybetmesi de kullanılan ilaçların miktarına dikkat edilmemesinden kaynaklanır. Yani mesela şöyle düşün. Senin başın ağrıyor ve çok ufak bir başının ağrısında bile ilaç aldın. O ilacı aldığında zamanla o ilaç sana etki etmemeye başlar. Çünkü sen ufak bir ağrıda da o ilacı almış oldun. Biraz dayanıklı olman gerekir, tamam mı? Yani en ufak bir şeyde bile biz o ilacı kullanırsak zamanla o bize etki etmeyecek demektir. Yani herbisit ve pestisitlerde de yine aynı durum gerçekleşmiş oluyor. Hemen bir pestisit uygulamasının görseline bakalım birlikte. Pestisite dirençli olmayan böcekler var ortamda. Bir de dirençli olan böcekler var. Tabii ki de dirençli olmayanlar hop ölecek. Dirençli olanlar yoluna devam etmiş olacak. Uygun bir şekilde biz ilacımızı kullanırsak kullanım kılavuzuna göre o böceklerin de yok olmasını sağlarız. Ama onun Kullanımına dikkat etmezsek bu pestisitlerin dirençli olanlarının yeni nesil oluşturmasına ve o ortamda çoğalmasına sebep olabiliriz diyeyim. Biyolojik ıslaha geleyim ve artık sona doğru yaklaşmış olayım. Canlıları iyileştirme, daha iyi duruma getirme işlemleri biyolojik ıslah çalışmaları olmuş oluyor. Buradaki amaç verimliliği artırmaktır. Mesela hemen şöyle düşünecek olursak, koyun, keçi, inek gibi canlılarda mesela et ve süt verimini artırma durumları işte biyolojik ıslah çalışmalarına örnek olmuş oluyor. Tabii ki bu durumu nasıl sağlıyoruz? İstenilen özelliklere sahip sperm ve yumurtanın döllenmesini sağlayarak gerçekleştirmiş oluyoruz. İlk ıslah çalışmalarından biri hayvanların evcilleştirilmesidir. Mesela böyle tatlı tatlı sevimli ev köpekleri var değil mi? İşte bunlar kurtların en sakin, en cana yakın olanlarının seçilip oluşturulmasıyla meydana gelen türlerdir diye ifade edebilirim. İşte bunun da biyolojik ıslah çalışması olduğunu söyleyebilirim. Bununla birlikte de artık 54. günümüzü bitirdik. AYT biyolojimizi de komple bitirmiş olduk.